Crafting'de Minecraft oynamaya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Delorge, Minecraft adı, gerçekten adım Berkin. Yanımda İlkin'le Yasin var. Ee, bunu bu videoyu göstermemiz e, göstermemizin amacı e, çeşitli silahlar yapmak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kızıl taşları yerleştiriyoruz, onları yapıyoruz sonuna kadar arkadaşlar. Sonra öyle böyle yapıyoruz. Bitiyor arkadaşlar. Sonra T T N T'yi suların içine koyuyorsunuz. Tek bir su koymayacaksınız. Orasını siliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Böyle yapacaksınız. Arkadaşlar fırlatacak şimdi. Gördüğünüz gibi fırlattı. Tek bir su bırakacaksınız. Bırakacaksınız. Ve onu siliyorsunuz gene. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de yapalım isterseniz. Gene bir tane boşluk bıraktım gördüğünüz gibi. Gene fırlatacağız. Gene aynı yere gidecek. Gördüğünüz gibi önünde durduğum için yaratıcılık modunda bana bir şey olmuyor. Ve evet arkadaşlar, şimdi taramalı tüfek yapmayı öğreteceğiz. İstediğiniz taş olabilir. Tek taş ama arkadaşlar. Mesela ben bu taştan yapıyorum. Kızıltaş meşalesini koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra fırlatıcıyı alıyoruz. Ve iki tane yerleştiriyoruz. Altını kazıyoruz. Oraya kızıltaş meşalesini koyuyoruz. Kibrit yani. Oraya da koyuyorsunuz. Sonra kızıltaş alıyorsunuz. Birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve oraya şalteri koyuyorsunuz. Oraya gene bir taş koyuyorsunuz. Sonra kızıltaşı alıyorsunuz. Birleştiriyorsunuz. Sonra e, alev topu koyuyorsunuz. İçine. altmış dört tane ok koyacağız.
Gördüğünüz gibi. Altı herhangi bir şey koyabilirsiniz. Ok ya da alev topu. Her yerde koyabilirsiniz. Ok koyduk. Şimdi çalışacağız. İyice görün. Gördüğünüz gibi tarıyor.
At koyunu, at koyunu, at koyunu. At koyunu, at koyunu oraya, at koyunu.
Domuz yağını gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alev topu bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar. Ve ee, bizden bu kadar arkadaşlar. Öbürkü bölümde görüşmek üzere. İlkine veriyorum sözü. İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, biz de bir iyi, akşam, iyi akşamlar de, de- diyoruz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Videolarımızı izleme, izle- izleyin lütfen. Hepinizi seviyoruz ve ben sözü Yasin'e bırakıyorum.
Bizden de bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, hepinize iyi günler veya iyi geceler. Hangi gündeyseniz artık. İyi günler, iyi geceler.